Evet, bugün Çatalpınar'da Yaşar Işık çiftçimizin e, ocak dibi e, kazmasını gerçekleştiriyorum. Evet, fındık ocağı havalandırma. Çok derin olmayacak. on santim e, yetiyor ocaklara. Bazı ocaklara dönüyoruz. Bazı ocaklara dönmüyoruz. Yamaları dönemiyoruz. Yamaları e, yarım ay şeklinde ya da dümdüz geçebildiğimiz kadar geçiyoruz. E, çünkü yamada patpatlara dikkat edin, devriliyor. E, yara almazı, almazı e, olur. Bir yeriniz kesilir. Motor elinizden kaçar. Yama yerleri ya dik yapınız ya da yarım ay şeklinde. Şimdi benim şurada bir sırtım var. Ben şimdi burayı yavaş yavaş birinci vites olmak şartıyla e, yarım ay ya da düz bir şekilde kazmaya çalışacağız. Şurada iki sıra yaptık. E, düz yerleri dönüyorum ocak arası. Motorum Emirsan yedi buçuk beygir, üç bıçak. Yani bir sırada üç bıçak var. Yani toplam yirmi dört bıçak. Bıçaklarım e, çifte gittiğim için büyük boy bıçak. Ama e, çok derine daldırmadan ve on santim on beş santim arayla ocak dibini kazıyoruz. Fındıklığım dalları yüksek olsun. Gerisi benim olsun. Gerisi benim elimde. Herkese hayırlı günler. Emirsancı Murat Kök Ünye'den.